Şu yatağı da bir düzelteyim. Şu yatağın altına. Ah, elim sıkıştı. Rüzgar Asaf. Rüzgar Asaf yetiş oğlum. Anneciğim elim sıkıştı. Elimi çıkartır mısın yatağın altından? Kaldır yatağı. Rüzgar kaldır anneciğim. Ah benim güçlü oğlum. Çok teşekkür ederim. Elimi kurtardın anneciğim. Sen benim süpermenimsin. Kumanda nerede? Kumanda. Of, koltuğun altına mı gitti yine? Ay işte orada. Ben bunu alamam ki, oraya nasıl gireceğim? Rüzgar Asaf. Rüzgar Asaf. Anneciğim kumanda oraya girmiş, alabilir misin?
Alırım tabii ki.
Ya sen harika bir çocuksun. Sen benim süpermenimsin. Aa, ekmeğimiz bitmiş. Hiçbir yerde ekmek yok. Rüzgar Asaf. Rüzgar Asaf.
Ne anne?
Anneciğim ekmeğimiz bitmiş.
Ben alırım anne, merak etme.
Aferin sana oğlum. Hadi bir git al da gel. Hadi. Ah geldi benim süpermen oğlum.
Al ekmek.
Ay teşekkür ederim anneciğim. Sen benim süpermenimsin. İşlerim de bitti. Şunu da kaldırayım. Aa, nasıl açacağım dolabı? Rüzgar Asaf. Rüzgar Asaf. Anneciğim.
Ne oldu?
Anneciğim bunu koyamıyorum.
Ben tabii ki de atarım.
Teşekkür ederim anneciğim. Sen benim süpermenimsin.